Arkadaşlar selamünaleyküm, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda da köyde akşam rutinlerini işleyeceğiz. Genel olarak her gün yaşadığımız durumlar, kedi şey, kedilerimizi göstereceğiz, tavuklarımızı göstereceğiz. Ondan sonra üç tane kedi, erkek kediyi dışarıya alıştırmak istiyorum. Dışarıya çıkardım. İki tanesi atölyenin içerisinde, ambarda. Bir tanesi burada. Oğluşum. Oğluşum gel hele gel. Gel gel. Gel. Korkuyorsun dışarıda kaldın diye gel. Alışacaksın gel. Gel güzel oğlum. Gel güzel oğlum gel. Gel. Aferin oğluma. Alış buralarda, tamam. Şimdi şu it köpeklerimizi çıkaralım. Anetlerimizi şöyle. Bunların çıkması daha bir orijinallik. Bak kendilerini iyiler bak. Yavaş yavaş kızım. Şimdi burayı açtıktan sonra şöyle anahtarımı alayım. Şöyle şu sopayla uzaktan açıyorum. Yoksa üstüme hep yaş ediyorlar. Bak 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 bak. Ula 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 ula. Tamam tamam. İçeriği yine berbat etmişlerdir muhtemelen. Şimdi bıldiğin çıkma sahnesini izlettireceğim size. Kamerayı şurada bir yere bırakayım. İşte her gün kümesten çıkarkenki hareketler bunlar arkadaşlar. Sanki ne var? Allah beş beterinden saklaya.
Ne oldu? Dışarıda kalmak kötü mü? Bir farkı yok yani, yine bahçede duruyordun kral. Şimdi girip onların da mamalarını vereyim. Sularına bakayım. Önce şuraya ayırdığım erkeklerin mama kabını getireyim. Arkadaşlar çok soğuk dışarı. Şöyle şurayı bir açayım. Baboş. Baba Torik çıkma hiç dışarıya. Pofuduk hiç çıkma oğlum. Hadi içeri girelim. Mama kabını alak, orada sana mama vereceğim. Hadi geç. Aferin oğluma. Aferin oğluma benim. Arkadaşlar kış şartları. Mecbur odunlarımızı falan buraya yığdık. Burayı atölye yaptık ama henüz daha bir faaliyet yok. Öbür baboş da orada tepeden geliyor. Ben şunların mama kabını alayım. Hadi çık. Bete çık kızım. Şuradan da biraz şöyle buğday alacağım. Tavuklara dökeyim. Buğday burada kalsın. Önce bir kedilere halledelim. Sonra da tavuklarımıza. Burayı da kapatam, çıkmasınlar köpeklerin yanına. Gelin. Ayaklarımın altında dolanmayın. Ya çocuklar. Karışma adeta. Oğluşum. Şşş, dur.
Kedilerimiz mamasını verdik. Daha sonra şu tavuklarımıza azıcık birazcık şöyle bir yem verelim. Hadi gidin kediler. Erkek kediler gidin hadi. Ey Allah. Cücükler gelin. Elimi değil değil. La oradan değil değil, delikten yiyeceğim. Kazma ya. Hah. Hah. Aferin sana la. Aferin la sana. Eşek oğlu eşekler hadi. Beta gel kız. Gel karışma onlara. Şimdi gidip köpeklerin yerini bir sıyırayım. Sularını, mama kablarını getireyim. Şurada bir yıkayayım. Selamünaleyküm, iyi akşamlar. Aleykümselam, uğurlar olsun. Çık. Evet. Şu taşlara bak, taşlara. Allah'ını seversen. <laughs> Evet arkadaşlar, köyde işte akşam rutinlerimiz bu. Her gün tekrarlanan durumlar. Bu üç gündür bir cenazemiz var köyde. Oraya gidip geliyoruz. O yüzden biraz e, kedilerin ve köpeklerin kaldığı barınakları çok temizleyemedim. E, inşallah yarın bitecek cenaze üçü olacak. Ondan sonra gelip güzel bir temizliğini yapacağım fırsat bulursam. Bulamazsam da diğer gün yapacağım artık, bakalım. Arkadaşlar işte köyde yaşam böyle. Ee, kış şartları biraz daha zor. Her taraf çamur. Gördüğünüz gibi boyunluk, yelek, üstüme yine bir mont. Altı da daha sayamam. Fanila bir, fanila iki, fanila üç diye gidiyor. Durum bu şimdilik. Bak bak bak. Bak bak bak. Alfa. Şşş. Ne yapıyorsun sen orada? Bak o da gitmiş tavuk boku yiyor da bak. Görüyorsun. Kafaya bak kafaya. Eşek oğlu eşekler ya. Tavuklarımız da yumurtlamıyor. Nereye yumurtlular bilmiyor vallahi. Oğlum siz başıma belasınız lan. Vallahi artık bittim arkadaşlar. Bittim, bakamıyorum. Yemin ederim kavuşturamıyorum. Kedilerin erkeklerini ayırdım ki doğurmasınlar. Bunlar zaten erkek yok. Şükür. Ee, artık bakmakta gerçekten zorlanıyorum. Depremden sonra yaklaşık bir buçuk senedir çalıştığım iş yerimden ayrılmak zorunda kaldım. Şimdi işsizim de. E, emekli maaşım var ama emekli maaşından şimdiki günümüz şartlarında ancak şu kedilere, köpeklere mama alabilirim. Yani çok zor durumdayım inan ki. Şimdi e, kedilerimi sahiplendirmeyi bile düşünüyorum. Eğer bana yakın olanlarınız varsa iletişime geçip kedi sahiplenebilirsiniz benden. Kedilerimin hepsi anaçtır. Ee, içinden iki tane var altı aylık. altı altı buçuk aylık olanlar. Onlar nispeten biraz daha küçükler. Ee, bir tane Blue Point güzel uzun tüylü bir Scottish var. Bir tane de normal uzun tüylü Scottish var. Bizim Pofuduk'un yavrusu, kopyası birebir. Onları vermeyi düşünüyorum. Ondan sonra da zaten anaç isteyenlere de anaç vereceğim arkadaşlar. Çünkü bakamıyorum dediğim gibi. Şu an işsizim. Gayet zorlanıyorum. Şimdi bunları dışarıya da bırakmak istemiyorum. Çünkü köy şartları çok ağır. Burada mücadele biraz daha farklı. Hani çevrede yemek bulması e, neredeyse imkansız. Çünkü burada insanlar genelde işte tavuk besliyorlar, inek besliyorlar. Evdeki artıklar hiçbir şekilde dışarıya gitmiyor.
E, mümkünse kendi hayvanlarına kullanıyorlar zaten. O yüzden dışarıdan böyle herhangi bir artıkla veya yemek parçalarıyla, kırıntılarıyla beslenmesi çok zor. E, avlanma desen bu hoşlikler avlanmayı da bilmezler. Yani burada bırakmak da istemiyorum. Bakmakta da zorlanıyorum. Gerçekten şu an çok zor durumdayım arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Ha, köpeklerimin maması bitmiş. E, almam lazım. Artık kargo da sıkıntı. Buraya kargo da gelmiyor. Bilmiyorum. Çok zor durumdayım arkadaşlar. Bana dua edin inşallah. Müminin ağzı mümine temizdir buyuruyor, buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Siz de bizlere dua edin inşallah. Bari şu hayvanlar en azından rezil olmasınlar. Onları daha iyi bir şartlarda bakmayı nasip etsin Mevlam bize. Ama şu şartlarda benim imkanlarım da çok zor görünüyor arkadaşlar. Gerçekten zor durumlar. Çok acılar yaşadık depremden bu yana. Her şeyimizi kaybettik. Hayat şartlarımız değişti. Planlarımız değişti. Önceliklerimiz değişti. Maddi gelirlerimiz değişti. Onlar tamamen değişti arkadaşlar. Ee, ekonomik şartlarda malum ülkemizde maalesef yani nefes alacak kadar ancak bize gösteriyorlar bu ekonomiyi. Nefes alacak kadar hissediyoruz çok şükür. Yani yöneticilerimiz diyor ya işte kişi başı gelir şu kadar oldu, bu kadar dolar oldu. Nedense vatandaş o dolarları bir türlü hissedemedi. Nasıl bir büyümemiz var bilmiyorum ama Allah sonumuzu hayır ede. Rabbim vatanımızı, memleketimizi korusun yine de. Her şey vatandır arkadaşlar. Vatanımız olmasa işte ortalık oluruz. Bizi kimse de kabul etmez. Ne iyi kötü kendi memleketimizde aç tok, yarı aç yarı tok yuvarlanıp gidiyoruz. Evet, durum böyle arkadaşlar. Bu arada şuraya birkaç tane kavak diktik ama bu mevsimde olur mu bilmiyorum ama bir denemiş olacağız. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, beş tane kadar buraya sapladım dal. Olursa ikimize, olmazsa da yapacak bir şey yok. Şöyle ileriye de on on beş tane sapladım ama şöyle kanal boyu artık o da tutar mı tutmaz mı bilmiyorum. Biraz söğüt dalı sapladım, biraz da kavak sapladım. Köpeklerin kulübelerinin oraya kadar kavak sapladım. Kulübenin o arkasına hemen üç dört tane de yabani söğüt, yani bu şeyden değil, İstanbul söğütü, salkım söğüt dediklerinden değil. Bakın şu evin köşesinde olan söğüt var ya, ondan dal kestim, orayı budadık. Buraya böyle sapladık. İleride olursa kulübelerin arkasında güzel bir gölgelik olmuş olur. Ondan sonra daha birçok planımız vardı ama bu maddi şartlarda yerine getirmemiz çok zor. Öncelikle hayatta kalmaya çalışacağız. Yani kursağımıza üç beş lokma bir şeyler atabilirsek, bu hayvanların kursaklarına üç beş lokma atabilirsek ne mutlu bize. Durumlar kritik. Şu an dibin dibini yaşıyoruz elhamdülillah. Rabbim daha beterini göstermesin. Bak arkadaşlar, şu hoşik altı buçuk aylık. Bir de şu hoşik var, o da onun kardeşi. Gerçi kardeş değiller, kuzenler. İkisi de long hair. İsteyen olursa bunları gelip buradan götürebilirler. Gönderme işiyle uğraşamayabilirim, yalan söylemeyeyim. Farklı illere gönderemeyebilirim. Daha sonra bu kedileri buradan çıkarırsam ileride nasip olursa ya burayı tavuk için ayıracağım ya da üç beş tane keçi alıp keçilerle uğraşacağım. Veya bir veya iki tane ufak dana alıp onları büyütüp burada bir şekilde devir daim yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, işte burası da dinlenme köşem benim. Burada gelip sobamı yakıyorum. Güzel çay kahve neyse, o gün kümemde ne varsa veya canım ne istiyorsa onu burada sobanın başında güzel suyumu kaynatıp içiyorum. Burada oturmaktan zevk alıyorum. Huzur veriyor burası bana. Ama dediğim gibi birkaç gündür cenazeden dolayı çok böyle burada bir atraksiyon yapamadık. Bu makatlar da eski kapı arkadaşlar. Eski kapıdan yapılmış. Deprem zamanı bir arkadaşımız evini boşaltırken vermişti. Biz de bir kaba atıp getirdik, bahçede kullanırız dedik. Hem güzel dekoratif, nostaljik duruyor. Hem de ihtiyacımız oluyor zaten böyle yazın burada oturmaya. Bu da bildik. Bunu da ben kendim başıma belirttim. Kimse vermedi yani. Heh. Paramla aldım bunu. Eşek oğlu eşek. Vuru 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 vuru. Öyle tipe tipe. Bu da böyle bir masa.
Arkadaşlar videomuzu izlediyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve etkileşimde bulunmayı lütfen unutmayın. Rica ediyoruz. Çok ihtiyacımız var. Kanalımızı büyütmemiz lazım. Artık bu hayvanlara bakmakta gerçekten zorlanıyorum. En azından bu hayvancağızları besleyecek kadar bir ekonomik geliri olursa kanalımızın, bari şu hayvanlar rezil olmadan yaşarlar. Biz zaten reziliz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlarım. Görüşmek üzere inşallah.